Hikayemiz Güney Kore'de Seyon adında bir lisede başlıyor. Sınıfın birinde hoca ders anlatmakta, o sırada sınıftaki çocuklardan biri de arkadaşına internetten bir video göstermektedir. Beyaz şapkanın dövüş videosunu. Hoca konuşmaları fark eder, tam kızacakken okulda alarm çalmaya başlar. Bu bir uyarı alarmıydı. Zenteron araştırma merkezinden geliyordu. Yakındaki bir limanda bir Zenteron'un tespit edildiğini ve okulun öğrencilerinin bir an önce evlerine gitmeleri gerektiğini söylediler. Alarmda bütün öğrenciler yavaş yavaş toplanırken aralarından bir çocuk uyumaya devam ediyordu. Bu ana karakter Kang Lim'di. Yanda bir tane hanım ablamız da onu izliyor, ne yapıyor bu eleman diye içinden geçiriyordu. Tam o sırada Kang'ın telefonu çaldı, arayan arkadaşı Juri'ydi. Juri Kang'a acil durum olduğunu, hemen limana doğru gitmesini söyledi, detayları sonra anlatacağını, kulaklıkları da takması gerektiğini söyledi. Telefonu kapattıktan sonra Kang kıza baktı. Kız da alarm çalıyor, kalsana lan dedi. Kang kalkarız ya, ne olacak deyince kız eşek mi bu ya deyip gitti. Tüm sınıf boşaldıktan sonra Kang etrafını kolaçan edip kıyafetlerini değiştirmeye gitti. O sırada bahsi geçen limana gidiyoruz. Bir işçi ortaya çıkan Zenteron'a kamyonla çarpıyor ama canavar çizik dahi almıyor. Sonra ise kamyonu tek darbeyle pert ediyor. O sırada yan tarafta izlemekte olan başka bir işçi ise arkadaşına korkmamasını, birazdan yardım geleceğini söyledi. Arkadaşı çok korkuyordu. Sonra bir anda Zenteron üstte belirdi. Tam o sırada ise arkadaşı Juri ile Kang'a geri dönüyoruz. Kang okulun tuvaletinde üzerini değiştiriyor, Juri ise acele etmesi gerektiğini söylüyordu. Kang da kıyafetlerini gizleyip hemen yola koyuldu. Sonra yeniden limana dönüyoruz. Ortaya çıkan Zenteron, işçilerin ikisini de hiç zorlanmadan pert ediyor. Sonra başka bir işçi görüp ona doğru atılıp kenara fırlatıyor. Zar zor nefes alabilen işçi, önündeki böyle bir canlı karşısında nutku tutuluyor. Zenteron tam onu öldürecekken arkadan işçilerin şefi onun dikkatini çekiyor. Tam o sırada ise Kang tam gaz limana doğru gelmektedir. Neyse, yeniden limana dönüyoruz. Zenteron arkasında yürekli şefi görünce duraksar. Tam gidecek gibi yapıyorken eliyle bir konteyneri alıp şefe doğru fırlatır. Ne olduğunu anlayamayan şef dona kalır. Tam o sırada ise Kang gelir ve konteynere tekme atarak şefi kurtarır.
Zenteron da dahil olmak üzere herkes şaşkına döner. Sonra arkadaşı Juri kulaklıktan Kang'a canavarla konuşmayı denemesini söyledi. Kang da denedi ama Zenteron sadece garip sesler çıkardı. Sonra da bir anda Kang'a doğru atıldı. İlk saldırıyı atlatan Kang, havadayken yumruk yedi ve konteynere çarptı ama pek de etkilenmedi. Hemen kendini toparladı. O sırada ise helikopter ile haber kanalları yayın yapmaktadır. Tüm ülke bu yayını izliyordu. Aynı zamanda askerler de toplanmış, Zenteron'a saldırmak için hazırda bekliyorlardı. Askerlerden biri komutanına neden hala beklediklerini sordu. Komutan da silahların Zenteronlara karşı etki etmediğini, süper insan olan Beyaz Şapka'nın bu işi halledebileceğini söyledi. Tek görevleri ona inanmaktı. Kang ve canavarın dövüşü hala devam ediyordu. Canavar kovalıyor, Kang kaçıyor. Onun yeteneklerinin ve hızının limitini ölçmeye çalışıyordu. Sonra bir an duraksadı, canavara doğru yöneldi. Ancak canavar bir anda dilini çıkarıp Kang'ın dengesini bozdu. Yalpalayan Kang bacağından yakalandı ve kötü bir şekilde fırlatıldı. Askerler buna çok şaşırdı. Komutan hemen sorumluluk alıp B planını devreye soktu ve bir askeri çağırdı. Asker hemen kolundaki silahla Zenteron'un kafasına bir el ateş etti ancak Zenteron hiçbir şey olmamış gibi ayağa kalktı. Asker durmadan ateş etmeye başladı. Vuruyor, vuruyor, daha fazla vuruyordu ama nafile. Sonra arkadan bir ses geldi. Bu Kang'tı. Söylene söylene konteynerin içinden çıkıyordu. Juri rahatladı, ona bu kadar pervasız davranmaması gerektiğini söyledi. Kang da bu sefer ciddileşti ve canavarı anında yere serdi. Herkes şaşkına döndü. Tabii millet deprem falan oldu zannetti. Canavar ayağa kalkmaya çalıştı ama yok, ölmüştü çoktan. Tam her şey bitti derken yukarıda birileri göründü. İçlerinden biri Kang'ın yanına gelip onu tebrik etti. Uzun beyaz saçlı, çekik gözlü garip bir tipti. Kang ve Juro bunların kim olduğunu ve neden geldiklerini bilmiyordu. Bu sırada yayıncılar yayını izlemeye devam ediyordu. Kimse neler olduğunu bilmiyordu. Garip eleman Kang'a etkilendiğini, onun ketçap adama benzediğini söyledi. Kang bunu duyunca hemen gevşedi. Juri ise ona bağırıp "Kendine gel lan" dedi. Sonra garip adam buraya gelmeden önce araştırma yaptığını söyledi. Kendisi de bir süper insanmış ve başkalarının da olduğunu söyledi. Asla mantığa sığmayan efsanevi güçlere sahip olan insanların.
Tam o sırada Amerika'da yayını izlemekte olan insanlara gidiyoruz. İçlerinden biri garip adamı gördüğünü söylüyordu. Aynı zamanda İskoçya'da da yayını izleyen insanlar, Rusya'da da yayını izleyen insanlar vardı. Limana geri dönüyoruz. Kang, garip adama umrunda olmadığını, peşini bırakmasını söyledi. Garip adam söyleyeceklerinin daha bitmediğini, isterse kalanını okulda anlatabileceğini söyleyince Kang duraksadı. Juri ve o buna çok şaşırmıştı. Anlaşılan garip eleman, Kang'ın gerçek kimliğini biliyordu. Dahası konuşmasına devam edip, jürinin bile varlığından haberdar olduğunu, kulaklıktan iletişim kurduklarını, maskesinde kamera olduğunu, onları nasıl hazırladıklarını bile biliyordu. Kang'ın hemen yüz ifadesi değişti ve kavga pozisyonu aldı. Juri onu uyarsa da durmadı. Garip adam düşmanı olmadığını, ağzının sıkı olduğunu söylese bile Kang ileri atıldı, bir yumruk salladı ama engellendi. Hemen birkaç tane daha salladı ama yok. Eleman kolunun üzerinde duruyordu. Kolayca atlatmıştı. Sonra geri çekilip Kang'a gerçekten dövüşüp dövüşmemek istediğini sordu. İkisinin de süper insan olduğunu, dövüşürlerse etrafın yerle bir olacağını söyledi. Juri ise olaya müdahale edip bunun iyi bir fikir olmadığını söyledi. Kang duraksadı. Garip adam ise bunun doğru olduğunu söyleyip arkasını döndü. Gidecekken Kang ona ismini sordu. O da Kang'a isminin Nangi olduğunu söyleyip uzaklaştı. Arka tarafta öbür arkadaşıyla buluştular. Arkadaşına garip elemana kollarının iyi olup olmadığını sordu. Yaşanan çarpışmadan ötürü elemanın kolları incinmişti ama önemli bir şeyi yoktu ve daha sonra ortadan kayboldular. Kang, jüri ve yayını izleyenler bunun ne olduğunu anlamadılar. Tam o sırada şef ve işçi Kang'ın yanına gelip ona teşekkür ettiler. Kang da rica edip olay yerinden ayrıldı. O gittikten sonra askerlerin komutanının telefonu çaldı. Arayan binbaşıydı. Rapor vermediğin için komutanı azarlayıp Zentero'nun cesedini inceleme için getirmesi gerektiğini söyledi. Askerler cesedi özel bir helikoptere yüklediler. Binbaşı telefonu kapatıp daha üst birini aradı, can kayıplarını falan haber etti ama telefondaki kişi bunun umrunda olmadığını, canavarın cesedini getirmesi gerektiğini söyleyip telefonu kapattı. Cesedi alan helikopter yola koyuldu. Garip eleman o sırada her şeyi izliyordu.